Yusuf nereye gidiyor biliyor musunuz? Antalya uçağa gidiyor. Bakın uçağa doğru gidiyoruz. Anneciğim heyecanlı mısın? Bakar mısın burada uçaklar Yusuf? Bizimki de kalkacak şimdi. Çok hızlı gidiyor değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Yusuf. Çocuklar Yusuf tatile geldi ve bakın nereye geldi. Oyun alanına. Yusuf burada şimdi çok güzel oyun oynayacak. Koş anneciğim koş hadi. Çok heyecanlı. Geç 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 gir. Oradan mı geçeceksin? <laughs> Yusuf geliyor. Yusuf geliyor. Nerede Yusuf? Ve geldi. <laughs> Oradan içeri girebilirsin anneciğim. Çok güzel büyük bir top havuzu var burada. Yusuf şimdi onun içine girecek. Yusuf neredesin anneciğim? <laughs> Nerelere çıkmış Yusuf'u görüyor musunuz? Ve Yusuf şimdi mavi kaydıraktan kayıyor. Kay anneciğim. Hop. <gasps> Binlerce topun içine kaydı. Anneciğim bir tane dev top mu var içinde? Şuna bakar mısın? Kaç milyon tane top var burada anneciğim sence? Bilmiyorsun değil mi? Evet ben de bilmiyorum. Aa, bana atamazsın ki. Atamazsın. <gasps> Oo düştü. <laughs> Yusuf topların altında ezildi. Yusuf şu kaydıraktan kaysana, büyük kaydıraktan. Koş hadi. Ve Yusuf büyük kaydıraktan kayıyor. Hoppa! Topların içine. <laughs> Çok fazla topun içine kaydı Yusuf bir anda. Niye çıkardın anneciğim büyük topu oradan? <laughs> İçeriden top çıkardı. Büyük topu çıkardı Yusuf. Hoppala. Onun içine girmez. Nasıl girsin oğlum? Orası çok küçük. Yusuf tekrar tırtıla giriyor. Bakın şimdi nereden çıkacak Yusuf. Bakın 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 şimdi. Hop. Evet. Aa Yusuf manava mı geldin? Anneciğim bak sarı olan muz, tamam mı? Yeşil olan marul, kırmızı olan da domates. Mavi olan ne?
Mavi olan su.
Su mu? <laughs> Manavda su mu satılıyormuş?
Hayır. Bence bez olsun.
Bez, he, mavi bez. Temizlemek için mi koymuşlar? Tamam o da olabilir. Manavla markete geldi şimdi de Yusuf.
Domates alayım bir tane eve lazım. Bütün domatesleri alayım. Hepsini alayım.
Hepsi eve mi lazım? Marullar da mı eve lazım hepsi? Aa Yusuf ne yaptın? Anneciğim. <laughs> Evine götürdü Yusuf. Domatesleri, marulları aldı. Hepsini evine götürdü koydu. Girmiyor bir türlü, domatesler girmiyor evine anneciğim. Aa, domatesler eve girmiyor. Heh, girdi. Bu da girdi. Evet, domatesler, marullar evimizde. Bir tane marul mu kaçmış? Onu da at. Tamam.
Hepsini alacağım.
Bütün domatesleri, marulları mı alacaksın? Hepsini. Bezleri de mi alacaksın? Muzu da mı aldın? Yusuf hepsini evine götürüyor. Bakar mısınız? Ne bulduysa evine götürdü koydu. <laughs> Anneciğim, senin evinde kaydırak mı var? Yeşil bir kaydırak.
Evet.
Nasıl bir ev bu ya? <laughs> Küçük çocuk evi bence bu ama sen bilirsin yine de. Bebeklere göre bir ev bu. Sen bu eve nasıl sığıyorsun? Sen bu evde <laughs> yaşayamazsın ki, çok küçük. Bak Yusuf, o kaydırak senin boyun kadar. Oradan nasıl kayacaksın oğlum? Seninle aynı boyda kaydırak. Aa. <laughs> Yusuf salıncakta sallanacak şimdi ama yatarak sallanacakmış. Anneciğim, nasıl bir keyif sendeki ya? Gerçekten çok keyifçi bir çocuksun. Kocaman salıncakta yatarak sallanıyorsun. İnekli kaydıraktan kaymak ister misin? Bak ineğin gözleri çok tatlı. <laughs> Şuna baksana. Çok güzel bir kaydırak. Sarı kaydıraktan kaymalısın bence Yusuf. Sarı kaydıraktan sen nereye gittin? Yusuf mavi kaydırağı seçti. Kay bakalım anneciğim. Hop. Ve Yusuf tatilin en güzel yerine geldi şimdi. Burada sularla oynayacak. Yusuf.
Anne, buz gibi.
Anneciğim bir şey diyeceğim. Tatile geldiğimizde değdi değil mi? <laughs> Yusuf çok eğleniyor. Hop. Her yerden geçiyor Yusuf. Anneciğim her zamanki yerine geç bakalım. Yusuf her zamanki yerinde. Şimdi sular gelecek. Geliyor anneciğim, hazır mısın? Hop. <laughs> Hop. Köprüden geçti Yusuf. Anneciğim yine yerine mi geçtin? Suyun dolmasını bekleyecek şimdi Yusuf. Hazır mısın? 3, 2 ve 1. <laughs> Sırılsıklam ıslandın annem yine ya. Kaçırdın bu sefer. Çocuklar, Yusuf tatilde çok eğleniyor. Birazdan denize de girecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.